Dudu, neden beni duymazlıktan geliyorsun?
Kapı çalmak yok mu?
Eski köye yeni adet mi getireyim? Neptün'den çağırsan duyarım. Gel desen salisede içerideyim. Ne kapı çalması?
Ne istiyorsun?
Periliçe bugün bütün sihirleri sıfırlıyor.
Ne? Anlamadım.
Ben de anlamadım.
Şimdi anlarsın.
Aa!
Ne olmuş bana da söyleyin. Bütün sihirleri sıfırlamak ne demek?
Sen hiç heveslenme. Senin için değişen hiçbir şey olmayacak canım.
Doğru söylüyor Taci'cim. Bu dünyadaki her şeyi değiştirebilir ama seni ve senin gibileri maalesef değiştiremez.
Saat kaç?
9'a 3 var.
Çok az zamanımız kaldı.
Taci'cim, bu işlem yani sihir sıfırlama sırasında birazcık sarsılabilirsin. Ama sonra hemen eski haline döneceksin. Sakın merak etme.
Bir şey anladımsa Siyam kedisi olayım.
Ah, yapayım istersen hemen seni kedi.
Hoppala.
Yapsan da döner gene köpek olur.
Tabii ya.
Bitti mi?
Bitti. Aa, bu arada istersen bir Ali ile konuşuver.
Niye?
Gitmemi istiyordun ya, onu Ali'ye sorarsın artık.
Ay.
Ya ne oldu ya, düştük.
Bilmiyorum, sihiri ben bozmadım.
Ne sihri?
Sihirle seksek oynuyorduk ya.
Ne ne ne? Sihirli seksek mi? <laughs> Yazık sana, sihirleri mi bozuldu? <laughs>
Sihirlerim olmasa bile sinirlerim bozuldu.
Zeytin iyi misin, peri misin? Yani kendini peri falan mı sanıyorsun?
Ya ne oluyor ki şimdi? Efecan benim peri olduğumu biliyor. Nasıl unutabilir ki?
Belki de peri yasaları değişmiştir.
Baba sen burada mıydın?
Baba.
Ne var? Tıraş oluyorum.
Baba böyle pat diye girdik ama abim eşyalarını topluyor.
Ne?
Abim evden ayrılacakmış.
Yetti artık ama yani. Dün geceki konuyu bir daha mı açmak istiyorsun ha? Açalım o halde.
Baba konu hiç kapanmamıştı ki. Ben sabah gideceğim dedim ve sabah gidiyorum.
Terbiyesiz, fikirsiz adam. Sen bana meydan mı okuyorsun?
Evet baba, aynen öyle.
Evet.
Ha, bir de olur olmaz sihirler yapıyorum diye bana kızar. Ayol bir kafeyi bile temizlemekten aciz. Periliçe bunu nasıl sıfırlamadı anlamıyorum.
Çünkü anneciğim yaptığım sihrin hiç kimseye bir zararı yok. Ayrıca sihirle de olsa sihirsiz de olsa bu kafe temizlenecek. Hem bu Zeyno'nun işi. Kızcağız bütün gün ayakta durup çalışıp yoruluyor. Ne var yani ona yardım olsun diye yaptım işte, temizledim kafeyi.
Ayol sen beni nereden, nasıl duydun?
Şöyle anneciğim, sen nasıl ki her sabah yataktan kalktığın gibi sihirli aynanın karşısına geçip beni ve ailemi izliyorsan, ben de bugün aynı öyle yaptım.
Oh faka bastın, ne haber? Sanki dünyada tek akıllı sensin. Bak boynuz nasıl da kulağa geçiyor. Ha.
Sus şimdi dilini koparmayayım senin.
Oh olsun sana.
Daha evden çıkmamışsındır diye şöyle bir bakayım dedim. Ama arkandan ne kızılca kıyametler kopuyor haberin olsun.
Nasıl yani? Ben evden çıkarken her şey normaldi.
Sen öyle san canım. <laughs> Oğlun yuvadan uçmaya çalışıyor. Söyledim sana, haberin olsun, dikkat et. Hadi ben kendimi sihirliyorum hayatım. Ne yaparsan yap, beni duyamayacaksın ve izleyemeyeceksin. Boynuz kulağı işte buraya kadar yakalar ama geçemez.
Seni duyup görmemi engellesem bile senin beni duyup göreceğine eminim anne. Önce ben bir ailemle ilgileneyim, bu konuyu sonra seninle konuşacağız.
Hah, çok da umurumdaydı.
Ha sen tabii şimdi laptop için internette bağlatırsın değil mi? Acaba hangi laptop için? Ha?
Baba sen onu bana vermiştin.
Bak.
Ya abi.
Bırak diyorum.
Baba.
Bırak. Benim bu.
Baba, ister inan ister inanma. Ben gayet bu evden ayrılıyorum.
Blöf, blöf bu blöf. <laughs> Hadi bakalım.
Abi ciddi misin sen? Ne yapıyorsun ya?
Tabii ki ciddiyim. Ayrıca bunun tek sebebini de söyleyeyim ben sana baba. Dün gece ve her gece benim saat limitimin akşam 12 olması. O yüzden ben gidiyorum. Kendine çok iyi bak. Çilek çekil.
Ya bir dur. Ya abi acele etme.
Ceren karışma, karışma.
Sakinleş biraz.
Ceren.
Abi lütfen. Allah Allah.
Çekil bakayım.
Ay ya Rabbim koş.
Gel buraya gel. Kaçma kaçma.
Ay Çilek ya.
Sen daha odanın düzenini kuramıyorsun da hayatını nasıl düzenleyeceksin ha? Nasıl düzenleyeceksin? Bir dakika. Hem söyle bakayım. Sen nereye doğru gidiyorsun?
Orası seni ilgilendirmez baba. Artık 20 yaşındayım bak bir daha söylüyorum 20.
Yahu sen başka cümle bilmez misin? 20 yaşındayım, 20 yaşındayım. Temcit pilavı gibi aynı şeyleri söyleyip duruyorsun. Yani 20 yaşında olduğunda özgürlük senin mi oldu? Dışarısının sana zararı dokunmayacak mı? Ya her şeyi istediğini, her şeyi dışarıda mı yapacaksın? Böyle mi sanıyorsun?
Evet baba, aynen öyle sanıyorum.
Of! Zaman geri aksın!
Ben bir babayım ya. Ben iskele babası mıyım yani?
Geldin mi Betüş'cüğüm? Seni bekliyordum.
Ay Perihan teyze çok zor durumdayım.
Gördüm Betüş'cüğüm, her şeyi gördüm. Hatta Sadık'la Cem niye bu hale geldi diye Merak edip dün gece olup biteni de seyrettim.
Ay bu duruma sihirle müdahale etmemek için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama artık yapacak bir şeyim kalmadı.
Ah, her şeyin farkındayım Betüş'cüğüm. Baba oğul arasında denge kurabilmek için ne kadar çaba sarf ettiğini, ne kadar yorulduğunun farkındayım kızım.
Perihan teyze, ya sihir yapıp çocukların babalarıyla aralarının düzelmesini sağlayacağım ya da Cem'in evden çekip gitmesine sessiz kalacağım. Yani aslında bu sihri yapamamamın sebebi onların birbirlerinden öğrenecek çok şeylerin olması değil mi?
Evet Betüş'cüğüm, Cem bu yaşında yaşadıklarıyla, özgür iradesiyle şekil bulacak. Sadık da öyle. Buna ne sen ne ben hiçbirimiz müdahale edemeyiz yavrum.
Ay ben ne yapacağım peki şimdi ya? Bir şey unuttum deyip eve geri de dönemem. Çıkalı çok oldu.
Akışa bırak hayatım, akışa bırak. Zamanla göreceksin, her şey hali yola girecek. Biliyorum çok zor olacak ama inan bana. Cem'le Sadık'ın durumunu yaşayan o kadar çok baba oğul var ki. Betüş, Sadık bir yere telefon açıyor. Sakın seni arıyor olmasın.
Ay sanırım beni arıyor. Hadi ben gidiyorum Perihan teyze, hoşça kal. Efendim?
Ha, Betüş benim.
Ne oldu Sadıkçığım? Bir şey mi var canım?
Ya bir şey mi oldu, bir şey mi oldu? Oğlun kapıyı çekip çıktı gitti.
Aa, neden? Ne oldu?
Burama kadar geldi ya. Ya eve yok, eve çıkmak istiyorum. Yok ya ayrı ev tutacağım. Yok yalnız yaşamak istiyorum. Ya bir de utanmasak Paşazade'ye ev tutacağız. Yapma oğlum, etme oğlum dedim.
Evet anne, delirtti babamı.
Ya terbiyesiz ya. Bir de hala iş bulacağım, ev bulacağım, dönmeyeceğim diyor.
Hayır, yemek yapmayı bilmez, ütü yapmayı bilmez, temizlik yapmayı bilmez. Nasıl yaşayacak tek başına bekar evde?
Bir dakika, bir dakika, sakin olur musunuz lütfen? Nereye gideceğimi biliyor musunuz?
Vallahi sen telefonla ara sor, tamam, ben burnumu falan düşüremem artık Betüş. Oğlum dedim yapma etme, gel evinde otur. İstediğin arkadaşın gelip çıksın kalsın dedim. Ya ben alttan aldıkça tepeme çıktı ya.
Anne, bence kesin bir arkadaşına gitmiştir.
Anne, sakın sen arama. Bakalım ne kadar kendi başına yaşayabilecek.
Tamam, siz şimdi sakin olun, tamam mı? Ben Cem'i arayacağım, konuşacağım onunla.
Yalnız bak, bu konuyu kapatmadıkça benimle asla konuşmasın, tamam mı? Yok eve çıkacakmış, yok bilmem neymiş, yok part time iş tutacakmışmış da bilmem neymiş yani. Tabii 2 sene uzatacak okulunu. Ha tabii yani ayrı eve çıkmak istemesinin nedeni yalnız kalmak için değil tabii. Kız arkadaşlarıyla beraber olmak için. Sanki ben anlamıyorum bunu.
Ya Sadıkçığım lütfen bir sakin olur musunuz? Ben konuşacağım, size de haber vereceğim, tamam mı canım? Hadi görüşürüz. Tamam, haberleşiriz. Hoşça kal.